14 Aralık 2024 saat 19.15 itibariyle Borsa İstanbul 100 endeksini incelediğimizde geçen haftadan bu yana öncelikle Borsa İstanbul 100 endeksi %2,5'luk bir geri çekilme yaşadı. Ardından size destek olarak ve güçlü bir direnç olarak bahsettiğim 9928 seviyesinden %1,5'luk yeniden bir yükselişe geçti. Bundan sonraki hedef Borsa İstanbul'un çizgileri sildiğimizde, bunları niye burada tutuyorum? Çünkü sizlere bir önceki videoyu izlediğinizde bu noktalara işaret ettiğimi ve bu noktalardan dönüş yapacağımızı anlamanız ve söylediğim tüm işlemlerin gerçekleştiğini görmeniz için bu çizgileri burada tutuyordum. Şimdi şunların hepsi gerçekleştiği için silelim. Sıfırdan yeniden bir çizgi çizelim. Borsa İstanbul 9928 seviyesine, yani şu noktaya düşüp buradan da şu hareketi gerçekleştirip yukarı yönlü bir yükselişe geçmiş bulunmaktadır. 10.150 seviyesi, yani 10.170 seviyesi aşılırsa 10.400 aralığına kadar şu bölgede tekrar bahsettiğim gibi şu hareketi gerçekleştirecektir. 10.150 seviyesinin üstünde tutunduğu tüm günlerde 10.400 direncine birkaç defa uğrayacağını ve bu noktalardan birkaç defa red yiyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü burası gaplı bir düşüş olduğu için tek bir mumda kırma ihtimali biraz zor. O yüzden birkaç gün ya da birkaç hafta buralarda oyalanıp 10.150-10.400 seviyesi aralığını dolduracağını, ardından 10.400'ün üzerinde günlük kapanışlar yaparsa 10.800 seviyesine kadar yükseleceğini sizlere söylemiş bulunmaktayım. Borsa İstanbul 100 endeksini incelediğimize göre şimdi bankalar endeksini inceleyelim. Bankalar endeksinde 11.200 seviyesini 6 Kasım tarihinde görmüştük. Sizlere şu noktalarda şöyle ve şu noktalarda aşağı yönlü bir düşüşün geleceğini anlatmıştım. 11.850 seviyesinin üstündeki kapanışlarda bizi ilk direnci 12.800, ikinci direnç 13.576, üçüncü direnç 14.150, 14.600 ve 15.000 seviyelerine kadar bankalar endeksi yükseldi. Şu bölgede 15.250 bölgesinde bankalar endeksi red yedi, 15.600 seviyesine çıkmadan red yedi ve ardından iki destek birden düşerek 14.535 seviyelerine kadar geriledi. Şimdi burada bankalar endeksinin ne yapmasını bekliyoruz? Belki 14.144 seviyelerine kadar biraz daha gerilemek. Sonra tekrar şuralardan şu hareketi yapıp 15.600 seviyelerine kadar yükselmesini bekliyorum. 15.600 seviyesi geçilirse eğer sonraki hedef 16.300 seviyesidir. Şu bölgede çok yakın zamanda ulaşacağımızı tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Geri çekilmelere hazırlıksız yakalanmamak için bu gösterdiğim bölgelere düşme ihtimalimize karşılık şu an belki %10, belki %20 oranında bir miktar paramızı dışarı çıkarak bekleme yapılabilir. Bekleme yaptıktan sonra şu geri çekilmelerde, şu bahsettiğim geri çekilmelerde ya da daha da garantici olmak istiyorsanız şu bölgelere kadar 13.700 seviyesine kadar geri çekileceğini düşünüp bu bölgelere kadar beklemek, o %20 ile beklemek, tüm parayla değil. Bu bölgeler geldiğinde ise ufak ufak alımlarla ortalamanızı düşürüp 16.300 seviyesinin yükselişini sakin ama tedbirli bir şekilde izlemek sizler için daha faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, takip etmeyi unutmayın.